Gerçekten yasak mıydı ya? Dedirtecek en absürt yasaklar. Bölüm beş. Kaliforniya'da sabah yediden önce kayıkla müzik yapmak yasak. Gürültü kirliliğini önlemek için çıkarılan bu yasa sabah sakinliğini korumaya amaçlıyor. Özellikle göl kenarındaki villalarda şikayetler artınca yürürlüğe girmiş. Finlandiya'da trafik cezaları maaşa göre kesiliyor. Zenginlerin cezadan etkilenmemesi adaletsiz sayılıyor. Bu yüzden maaşı yüksek olan biri küçük bir hız aşımına bile binlerce euro ödeyebiliyor. Singapur'da toplu taşımada durian meyvesi taşımak yasak. Keskin kokusu yüzünden birçok kişi bayılacak dereceye gelmiş. O yüzden durian metroda tehlikeli madde statüsünde. Güney Kore'de video oyunlarını gece on ikiden sonra çocukların oynaması yasak. Sindirme yasası adıyla anılan bu kural gençlerin uyku düzenini korumaya amaçlıyor. Oyun şirketleri gece saatlerinde erişimi otomatik kapatıyor. Hindistan'da kaz beslemek bazı bölgelerde yasak. Aşırı kaz sesi çevre sakinlerini rahatsız ettiği için kısıtlama getirildi. Özellikle şehir merkezlerinde bu yasa sıkı bir biçimde uygulanıyor. İsviçre'de pazar günü çamaşır yıkamak yasak. Sessizliğe saygı kültürü çok güçlü olduğu için pazar dinlenme günü sayılıyor. Gürültü çıkaran ev aletleri de bu yasağa dahil. Endonezya'da sevgililer günü kutlamak yasak. Batı kültürünü yaydığı düşünülüyor. Bazı şehirlerde on dört Şubat'ta hediye satan dükkanlara bile ceza kesilebiliyor. Oklahoma'da köpeklere çirkin demek yasak. Hayvan sahiplerinin şikayetiyle başlayan bu yasa hayvanlara hakaret sayılıyor. <laughs> Evet, bu bile suç.